Merhaba arkadaşlar. L bir park yapıyoruz şu an. Sağ tarafta ve sol tarafta dubalar var arkadaşlar. Yol metalleri var e, kenarda, şerit metalleri. Onların hemen yanından sağ sinyalini vererek ilerliyoruz. Kaldırıma daha yakın bir şekilde arkadaşlar. Hizalamamızı yaptık. Şu an duruşumuzu gerçekleştirdik. Aynamıza baktık. Görüntü bu şekilde. Evet. Şimdi geri vitesini alıyorum. Direksiyonumu tam sağa kırıyorum. Önce kırıyorum, sonra hareket edeceğim arkadaşlar. Evet, yarım debriyajla yavaş yavaş arkadaşlar, solumda dubalar var. Çarpmamam gerekiyor. Sağ tarafımda dubalar var. Onları da kontrol etmem gerekiyor. Evet. Ufak direksiyon hareketleri yapabilirsiniz ama tabii düzgün yerleşmişseniz şu an gibi mesela hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sol tarafta direksiyon bırakmıyoruz arkadaşlar. Yavaş. Şimdi aynam duba yan yana durdum. Evet, şimdi bir yarım, bir tüm, tamam. Şimdi geri geliyoruz. Direksiyonu bir buçuk yaptım. İkinci dubaya kadar duruşumu gerçekleştirdim. Parkım tamam diyoruz. Komisyon hoca onay verdikten sonra tekrar ilk dubaya kadar direksiyonla oynamıyorum. Aynam dubanın yanında durdum. Direksiyonumu tam sağa kırıyorum. Sonra yavaş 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 arkadaşlar sağımdaki ve solumdaki dubaları kontrol ederek çarpmadan çıkıyorum. Çıkışlar hamle sınırsız arkadaşlar. İstediğiniz kadar hamle hakkınız var. Komisyon hocaları alıp sol sinyalini yakıp ilerliyoruz.